Bir kavim kendini düzeltmezse, Allah şunu istiyor. Üçte bir asker kaçağını atın fevçleri. Üçte bir düşman zaten karşınızda. Siz kendinizi yüzde otuz üçe ayarlarsanız Allah size yardımcı olacak diyor.
Evet.
Bir Atatürk gönderecek. Belki bakın büyük bir iddia değil. Belki şey gelecek. İmamoğlu gelecek. Bilemezsiniz. Çünkü devir tamamlıyor yani. O yüzyıllar var ya.
Tamam.
Hani şu anda bunlar oluyor bitiyor. Peki bu bize neyi şey diyecek? Diğerlerinde niye hayır yok? M H P belli. Gelelim şeye. E, Meral Hanım'a. Benim zamanımda İçişleri Bakanı'ydı.
Onlarla.
Kötü bir İçişleri Bakanı'ydı. Çok hak yerdi benim zamanımda. E, bunlar şöyle diyorlar. Biz Amerikancıyız, Avrupacıyız, Avrupa Birliği taraftarıyız.
Abi.
Alırız şeyleri, e,
Abi.
S dört yüzleri bırakırız, çürürler. Kullanmayız. Ve Azerbaycan'a hediye ederiz falan.
Evet, orada oraya kurarız falan.
Biz A B'ciyiz. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Biz masonuz. Hiç şaşmayız. A B bizim, Avrupa Birliği bizim, hepsi bizim. Biz eski düzeniz. Onu da koyduk mu kenara bakın. Oradan hayır yok, beklemeyin hayır. Tabii ki M H P'de de beklemeyin. Sakın beklemeyin. Sakın. O da olmuyor. Ee, AK Parti zaten belli. Ne oldu belli. Tam düşman davranıyor bize. Gibi gibi.
Tam buna özel.
Demek ki bizim e, AK Parti dışındaki kalanlar diğer elli, elli, elli tam elli değil.
Evet, onlar özel.
Kürtler ayrı bir dert kafa peşinde. O değil.
Şimdi araba seçtim.
<coughs> İYİ Parti değil, o değil, bu değil. Hiçbiri değil. Hiçbiri değil.
Şimdi şeylerden seçeceğiz.
Allah ne diyor? Üçte biri yeter bize diyor.
Bir yeter.
Fevçleri atın diyor. Gel, geldiler ya diyor menfaati görüp onları atın diyor.
Atın.
Balon balığı.
Onları atın diyor. Ee,
Evet.
so, bizim e, bizi kurtaracak olan e, tek kutupluk değil.
Ama o mutant köpek balığı bak. Kanatları var yani. Yüzgeçlerinden. Oraya bas, kapanıyor.
Amerika bizi kurtaramaz. Avrupa bizi kurtaramaz. Bu olmadığı için Allah'ın gizli bir yardım var. Onu hissetmediniz bile. Kimse hissetmiyor. Bakın hadde dayandı.
Bir de arkadaş seç, onun arabaları.
Amerika aslı aslı kesti kestik değil mi?
Arkadaşımı seç.
Değil mi? İstediği ülkeye giriyor, orayı kana boğuyor.
Aynen öyle.
Aynen.
Ya ben.
Bu görevi bu yani adama. Allah'ın şöyle bir yardımı geldi.
Hadi.
Kendileri de bilmiyorlar. Durup dururken BRICS diye bir devlet kuruldu.
BRICS. B. Brezilya. R.
Yani büyük bir arabayı kaçırdım.
Rusya, Russia. C. China. Şey, I. India, Hindistan.
Yo, bu da futbol işte.
C. China, Çin. S. Güney Afrika.
South.
Seçtim.
Evet, South Africa.
Şimdi onların şeyini...
E, bunlar birdenbire bir araya geldiler.
Aa, dinozor.
Avrasya'da bir birlik kurdular.
Maymundur.
Bunu kimse anlamıyor. Çin diyor biz ne zaman kurduk? Rusya'ya soruyor. Rusya diyor ki ben anlaşmaya göre şöyle yapmış. Vallahi geldi. Allah'tan bir yardım geldi.
Hmm.
Çünkü bazı şeyler açıklanamıyor. Mesela e, Kilitbahir Arıburnu arasındaki İngiliz alayları vardı.
Slime. Ya ne seçtim?
Çanakkale Savaşı'nda.
Dinozor seçtim ben de, oldu mu?
Bunlar dengeyi bozacak güçteydi.
Bak.
Hani bir çivi bir at kurt, nal kurtarır, nal at kurtarır, atla süvari, süvari de bir ordu kurtarır var ya. Orada denge bozuk. Bir bulut alçalıyor, geliyor.
Ne oynuyorsun?
İngiliz alayını alıyor, götürüyor. Resimleri de var.
Tamam, rastgele şeyler.
Resimleri çekilmiş.
Al bunlar.
Bulut.
Oyna. Bir şeyler oyna.
Yuvarlak bir bulut, uçan daire gibi ama bulut sonuçta.
Rastgele bir oyun oyna. Ha?
Alıyor gidiyor. İngiltere halen onları arıyor. Neredeler diye. Eğer o alay orada olsa idi,
Kendin oyun onu oynayalım.
şey o bir mıh çakamayacaktık nala.
Ben karakterleri sen kendin oyun seç.
Anlatabildim mi? At tökezleyip düşecekti. Böyle şeylerin bir cevabı yok.
Ama be, benimkinin ikisi de spor takımı, senin arabanın seninki de ikisi de spor takımı.
Bu niye oldu? Nasıl? Bulut niye geldi? Bulut götürür mü adam? Götürdü.
Bak bu koşu. Neymiş?
Ya böyle bir şey bu.
Ha, o yüzme.
Bir hat safa bozulunca işte Atatürk onun için hat adamı.
Bu futbol, bu basket. Ya çok güzel basket.
Koskoca mermi geliyor, saatini vuruyor. Bakar mısınız? Ha bu garip bir şey değil mi?
Bana ne? Bu da var bende.
Çok garip bir şey.
Hey!
Yani Liman von Sanders şaşıyor.
Ne? Bu da var bak.
Sen nasıl bir adamsın ya diyor. Biz diyor, o zaman Birinci Dünya Savaşı, Almanlarla beraberiz.
Ee, buna gerçekten var. O zaman ben onun yerine bunu aldım, oldu mu?
Bizim diyor gö- öngördüğümüz şeyi diyor, e, Gelibolu Savaşlarını diyor.
Benim adım Brezilya. Sen hangi takımsın?
Biz orada diyor planladık diyor.
Ay, Fenerbahçe ya.
Geldik diyor, sen daha iyisin yaptın diyor.
En büyük
Ben buradan diyor telefon ettim diyor. Telgraf çektim diyor. Şey <coughs> böyle düzelttim. Burada bir genç yarbay var. Dedi ki bilmem ne bilmem ne ve düzelttiriyor. Yani bu anlaşılır bir şey değil. Atatürk'ün şeyi oraya konmuş Küba'ya. Herkes Atatürk.
Ben gittim gördüm.
Evet şey Çin'de Atatürk dersi okutuluyor. Hani derler ki Çin'de e, Uygurlara zulüm falan, Uygur şey planı, o da Amerikan planı.
Okullarda evet. Zulüm. Amerikan planı evet.
Uygurlara gidin konuşun, hepsi memnun. Hepsi memnun. Neden biliyor musunuz? Çin bir buçuk trilyon dolar fazla verdi. Ya çok büyük rakam ya.
Çok büyük rakam.
Amerika yetiş, yetiştiremez ya bunu basmayı. Bu fazla verdi ya. Siz olsanız orada kalmaz mısınız? Ha öbürleri cihatçılar falan var ya, İslamcı onlar. Onların Türklükle hiçbir alakası yok. Onlar geliyorlar burada. Amerika'nın verdiği iki yüz doları alarak yılda, ayda şey yapıyorlar.
Evet, P U B G oynuyorum. Fortnite oynuyorum. Ee, Başka ne oynuyorum?
Beni kesiyor, boğazımı kesiyor, ciğerimi yiyor onlar. Bir IŞİD biliyorsunuz onlar.
Clash of Clans, Clash Royale,
Ve biz onları koruyoruz biliyor musun? Biz onların neyini koruyoruz anlamadım. Katilin,
sonra
Hı.
cinayetin, caninin nesi korunur onu da bilmiyoruz.
G T A beş, Minecraft, Roblox.
Yok diyor onlar benim soydaşım.
Hep böyle oyun oynuyorum.
Orada zulüm var. Bu da Amerikan planı. Şimdi BRICS diye bir şey geliyor dostlar. Ben de bilmiyorum. Bana sormayın sakın nedir. BRICS fazla veren ülkeler topluluğu.
Oyun en sevdiğin araç hangisi?
Fazla veren ülkeler topluluğu. Atlantik'e değil Avrasya'ya bağlı bir topluluk. Çok enteresan bir şey.
Sen oyun hakkında en sevdiğin araç hangisi?
BRICS Amerika'yı dizginlemeye geliyor.
Merak ediyorum.
O noktada kaldık. Bekliyoruz. Çin iki bin kırk yılında dünyanın birinci lider gücü olacağını söylüyor.
Karakterin nasıl?
Fakat cevabını da veriyor. Biz diyor şey değiliz diyor, Amerika değiliz diyor. Beraber olacağız diyor. Beraber kalkınacağız diyor. Orta Asya'yı aldılar şeye, şey var ya, Şangay İşbirliği Örgütü.
İşbirliği örgütü.
O da BRICS'in ayağı, bir ayağı.
Ya.
Or, Türkler de hepsi içinde.
İçinde aynen. Türkler de.
Yakında e, Suriye'yi de almaya çalışacaklar falan filan.
Evet, Suriye'yle bir görüşme olmuş.
Evet, evet, evet.
Yani onların Dışişleri Bakanlığı'yla.
Hı hı. Peki ümidimizi nereye bağlayacağız? Şeye bağladık olmadı. E, Meral Hanım'a bağladık.
Bağlı.
Hiçbirine olmadı. Hepsi Amerikancı. Biz umudumuzu karşı kutuba bağlamak zorundayız. Madem ki bu kutup Rusya'yı falan yıkıldı ama yerine bir BRICS geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Geldi ama Amerika artık hiçbir şey yaptıramadığı için deliriyor. Şimdi Amerika'da kaç devlet var biliyor musunuz? Bir Pentagon, iki C I A, üç F B I'nin de bağlı olduğu ulusal güvenlik, National Security var.
E, Security.
O da önemli. Tamam mı? Bu içeride halkı organize eden bir şey. Bir devlet daha var, Kaliforniya. Ayrılmaya çalışıyor. Bitti çünkü. Amerika işi bitti yani. Kaliforniya ayrılmaya çalışıyor. Ayrılmasınlar diye uğraşıyorlar. Amerika kendi içinde dertli.
Aa, bakar mısın? Müdürler burada bak.
Kaliforniya'ya şey edemiyor Amerika, diş geçiremiyor. Sen sana ben bana diyor kardeşim, git diyor, ne yapıyorsan yap diyor. Kaliforniya ayrı bir devlet yolunda gidiyor.
Silikon Vadisi'nin olduğu yer.
Silikon Vadisi, Hollywood, e, Kaliforniya'da neler var? Los Angeles var, San Francisco var.
Francisco var. Bütün büyük şehirler orada.
Yani bunlar dünyanın en büyük şeyleri. Dünyanın ya, dünyanın diyorum. Bırak Amerika'yı. Adamlar buraları yönetiyor. Silikon Vadisi yüzde doksanını yönetiyor. Şeyin, bilgisayar, bilişim, iletişim teknolojilerini.
Neden hemen atladı?
Bunlar büyük şeyler. Bunlar büyük rakamlar. Onlar da ayrılıyor. Nereye ayrılıyor? Bakın gülmeyin. BRICS'e ayrılıyor. Amerika'ya karşı koyamayacak için BRICS'e geçmeye çalışıyor. Ya bakınız, dikkat edin. Amerika'nın kendine böler bu. Bu alçaklık. Bunlar rüya değil.
Ha, bu diğer mod.
Bekleyeceğiz, göreceğiz. Dedim ya, iki bin yirmi üçü görelim dostum.
Onu deyince direkten şey veriyorlar.
Görelim bakalım bizim yüz sene arayla Cumhuriyetimiz kuruluyor mu? Yeni bir Atatürk çıkabilir mi? Bakacağız, bekleyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Ama benim öngörüm de şöyle, e, hani
Şimdi söz sizin. Buyurun. Evet.
Ben iki bin otuz ile iki bin kırk yılı arasında dünya tek devlet olacağını düşünüyorum.
Çok erken ya. Çünkü kozmik sabırla gider bunlar.
Yani şimdi hayır, bu benim hani kendi şahsi kişisel öngörüm şey değil ama hani dünya buna çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Çünkü e,
Dünya tek devlet olacak. Olmaz. Şirketler olur ki o bizi öldürür.
Öldürür, bitirir.
Şirket olursa dünya, şirketler toplu
şimdi bakın
Hmm.
olursa on Yahudi devleti onu alır zaten.
Evet. Alır, alır.
Yahudilerin şimdi burada zaten şu anda dünyada öyle ya da böyle ekonomi sekiz en büyük ailenin bütün dünya tekeli bunlarda dönüyor.
Hatta üçe indi şimdi. Üç tane.
Şimdi Irak'a girdiler. Irak'a ilk girdiklerinde herkesin dediği ilk şey nedir? İşte Irak'ın petrolüne girdiler bilmem neye. Mossad ajanları ilk nereye girdi Irak'ta? Ben size söyleyeyim.
Şey,
Tohum bankasına girdi.
ha, sperm banka. Öyle mi?
Tohum bankasına.
Ha.
Bildiğimiz gıda tohum bankasına girdiler.
Ha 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 ha, anladım.
Çünkü dünyada tek şu anda elde edemedikleri ora vardı.
Hı hı.
O günün savaşın koşullarında.
Hı
Dünyada sekiz tane tohum bankası vardı. O günün hani benim bildiğim, yanılıyor da olabilirim.
hı. Hı. Estağfurullah.
Şu anda şimdi bakıyoruz. Yahudiler havaya kalkan her uçak para ödüyor. Bütün dünya hava bunlara ait. Bütün dünyada tüketilen gıda.
Ya yani bunu Siyonist mi olacağız hepimiz? Öyle bir şey mi var?
Hayır hayır anlatacağım.
Ha, bu şirketler olmaz. Dünya şirketlere değil, ulusalcılığa kayıyor.
İçerim.
Kayıyor. Evet.
Evet.
Şimdi Putin e, bana göre Atatürk'ten sonra gelmiş yüzyılın en büyük lideri.
Hı hı. Hı.
Kademe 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 kademe. Sene iki bin on bir oturuyoruz. Paşa dedi ki biz dedi şeye gireceğiz. Suriye'ye gireceğiz. Dedim mümkün değil. Hayal görmeyin. Oturuyoruz. Bu laflar işte eşimle. Dedim mümkün değil. Dedim Rusya Akdeniz'e açılan tek üssü. Ona asla izin vermez.
Tortusa. Hı hı.
Asla. Dedi Rusya o kadar
Tartus veya Tortusa. Evet.
Evet.
Hı hı.
ha o kadar güçlü değil. Dedim alakası yok. Bugün Rusya'nın şöyle gücüne bir bakalım. Şimdi Amerika ile aynı nükleer güce sahip. Aynı savaş kriterlerine, işte aynı
Artı Kazakistan var.
Evet.
Artı,
dengelere sahip ama
Artı.
evet. Artı ama bu artı.
fark.
Evet.
Hı.
Amerika dünyanın en büyük borç ülkesi ama Rusya'nın borcu yok. Ama buna rağmen Rusya ne yaptı? Avrasya Birliği'ni kurdu. Dedi ki İran'a vurursanız savaş sebebi sayıyorum. Şeye vurursanız savaş.
İşte ben zaten Şia ve Avrasya Birliği derken, BRICS derken bunu kastediyordum.
Amenna işte. Ben de kendi hani varsayımımı söylüyorum, şey olarak değil.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı.
Putin bunları çok önceden gördüğü için buna göre düzgün adımları çok güzel dizdi. Bak önümüzdeki yıl dünyada artık sadece biliyorsunuz bütün havale para trafiği Amerika'nın kontrolünde.
Swift şeyiyle.
Şimdi yeni bir tane kuruldu Avrupa üzerinden. Peşi sıra şu anda Rusya ve Çin. Zaten Rusya ve Çin'in herkes iki bin yirmi üç tarihi aslında dünyada sadece Türkiye için önemli değil. Aslında dünya için çok önemli bir tarih.
Neden? Şimdi Rusya ile Çin'in e, bundan yaklaşık on beş yıl önceki anlaşması gereğince dolardan çıkış tarihi olarak öngördükleri tarih.
Zaten kağıda basılıyor şu kağıdı. Altın karşılığı yok ki.
Doların dünya bir geçerliliği yok. Doğru mudur?
Mecburen var. Mecburen.
Ama mecburen şu işte.
Hı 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 hı.
Güç. Ezme gücü. Şimdi bugün şu andaki Çin'in verdiği ihracat fazlasını Amerikan Merkez Bankası'nın karşılayacak gücü var mı?
Hayır, o şey diyor, yuana çeviriyor. Kendi iç birimine çeviriyor. Bir de Almanya'yla en, en büyük Almanya'nın ticaret ortağı ihracat ithalat da Çin.
Şimdi
Çin.
Çin.
öyle.
Şimdi zaten altı yüz milyarı oraya veriyor doları. Zaten mübadele oluyor onlar. Gidip geliyor aralarında.
Şimdi artık ne yaptılar?
Hı?
Rusya, Çin'i herkes artık kendi para birimiyle, işte euro ile, işte bilmem rubleyle, bilmem bahtla, bilmem şunla bununla. Ama Amerika'nın buna karşı önlemi yok mu? Var. Dünyadaki Amerikan doları para birimini öyle hızlı gömecekler ki, o kadar hızlı gömecekler ki özellikle hani bu benim öngörüm ama ben gene kağıt olacak.
Paralar yanacak diyorsunuz.
Yani nasıl şu anda işte bir Türk lirası altı şey altı Türk lirası bir dolar ediyor ya.
Hı. Hı.
yirmi bir Türk lirası beş yüz dolar edecek. bin dolar edecek. Borç bu şekilde kapatılacak.
Tamam. Hı.
Ve bunu hangi tarihe doğru yakın yapacaklar? Şimdi Rusya ile Çin'in iki bin yirmi üçe doğru eğer dolardan tam çıkış kararını, her şeyini, bu öngördüklerini yapabilecek seviyeye geldiklerinde doları gömecekler. Ha bu şekilde dünyaya olan borçları kapatılacak.
Şimdi ben karşı tezimi söyleyeyim.
Hı.
E, bu da gene bilmediğimiz şeyler giriyor devreye. Çin bir buçuk nüfusu var milyar.
Milyar.
E, Hindistan'ın bir var.
Evet, iki buçuk, üç milyar hatta ikisinin.
E, yani diğerlerini işte Brezilya çok büyük bir devlet.
Tabii üç yüz milyona yakın dolar var.
Evet falan filan. Bunları koyduğun zaman dünyada herkes, bu saydığım B R I C S içindeki herkes bir lirayı hibe etse bize.